Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurur? Münafığın işareti üç şeydir. Üç şeyden münafık tanınır demek istiyor. Yalan konuşur. Sözünde durmaz, emanete hainlik eder. Peki münafıklık nedir? Münafık iki yüzlü demek. İki çehreli adam demek. Mümin görünüp, Müslüman görünüp cenaze namazlarına gider, filan namazları kaçırmaz, törenlere katılır, herkesten önce bayramlaşmaya gelir ama mümin değil. Buna Allah münafık buyuruyor. Mümin cennete girecek diyor. Kafir cehenneme girecek. Münafık, münafık, münafık. İnnel münafıkîne fi'd-darkil esfeli minen nâr. Cehennemin de cehennemine girecek.